Evet değerli saz arkadaşlarım, Bahis'in Lionel Messi'sinin kanalına yine yeniden hoş geldiniz. Bakın bu Bahis'in Lionel Messi'si size bugün öyle bir iki maç verecek ki. Yani yok böyle bir şey kardeşim. Gerçekten yani sabahtan beri maçların başındayım. Sabahtan beridir maçların başındayım. Bekliyorum. Oranlar açıldığından beri, oyuncu bahisleri açıldığından beri görevimin başındayım. Nasıl bir asker bayrağı tutar da bırakmaz. Nasıl ki cephesinin mevzisini savunur. Biz de işte bahislerimizi işte orada ekranın başında öyle savunuyoruz. Başında bekliyoruz. Ben buradayım. Bunun ben başındayım. Biz bu işe ömrümüzü vermişiz kardeşim. Ha, şimdi kuponum. Size bugün vereceğim kuponum. %99 ihtimalle tutacak. %1 yatar. Ama nasıl yatar? Gerçekten ya bir kırmızı kart çıkar, ya büyük şanssızlıklar olur, ya işte yani inanılmaz hadiseler neticesinde kuponum yatabilir. Ama bu hadiseler gerçekten futbolda çok az rastlanacak inanılmaz hadiseler olması gerekir. Olmazsa gelin maç sonunda buradayım kardeşlerim. Sesim kısık, herkesten özür dilerim. Ama sabahtan beri bu maçların başındayım kardeşim. Sabahtan beri analiz yapıyorum. Hani bir asker nasıl ki bayrağını savunursa, nasıl ki mevzisini savunursa, işte ben de bahislerimi bu şekilde savunuyorum sabahtan beri. Ona baktım olmadı, buna baktım olmadı. Boşa koyduk olmadı, doluya koyduk almadı. Şimdi oldu. Son neticede YouTube için hazırladığım ikili kuponum oldu. Ben böyle düşünüyorum. Paramı da bastım. Şimdi siz değerli kardeşlerime izah etme sırası geldi. Şimdi <clears throat> Manchester City Kulüp Brugge. Şöyle göstereyim siz değerli dostlarıma. Bakın bakın bakın. Manchester City Kulüp Brugge'un altında. Tamam, anladık. Rodri sakatlandığından beri Manchester City düşüşte falandır filandır. En son PSG'ye yenildiler geçen hafta. Ondan sonra Chelsea'ye çaktılar. Maçı geriden çevirip Chelsea'ye çaktılar. Bakın bu Chelsea'ye çakışı bu Manchester City'nin bence Manchester City için bir milat ve bu dakikadan sonra Manchester City artık bir uçuşa geçer. Ama burada ben Manchester City'nin galibiyetine falana filana girmedim. Zaten oran vermemiş. İlk yarıdan yener desek yenemez. Geçenki kuponda olduğu gibi Fener 4 attı, ilk yarı atamadı falan oldu filan olduya gelmesin diye burada sizlere özel bir bahis vereceğim dostlarım.
Burada oyuncu bahsine gittim. Phil Foden en az 3 şut atar. 1.40 oran. Bakın. Phil Foden'un atacağı 3 tane şut. İsabetli veya isabetsiz. Phil Foden gerçekten Chelsea maçında muazzam oynadı. Ondan önce PSG maçında da muazzam oynadı. Phil Foden form tuttu. Ondan önceki maçlarda da bakın. Phil Foden'ı gözüme kestirdim. Ha ben en son pazar günü Telegram'da Haaland'ın 2 isabetli şutunu verdim. Oradan da kazandım. Ama Phil Foden o maçta gözüme girdi. Burada da yine Phil Foden. Topu alıp gidiyor kardeşim. Şutunu da çekiyor. Vurmadan bırakmıyor. Yani 3 tane şut özellikle Kulüp Brugge gibi bir takıma her türlü atar. 1.40 oranı değer mi? Bence değer. İkinci maçım Brest Real Madrid. Bunu zaten konuşmaya gerek bile yok. Gördüğünüz gibi Real Madrid ilk 8'e girmek için artık bu dakikadan sonra puan kaybetme ihtimali yok. Burada da Real Madrid'in kardeşim Brest'i yenmekten başka hiçbir şeyi yoktur. Burada Brest'i Real Madrid